Koronovirüs, ekonomik olumsuzluklar derken zam furyasından Şanlıurfa'nın yöresel lezzetleri de etkilendi. Bu fiyatlar nohut ve lolaz dürüme yansırken ciğer ve kuşbaşında da durum aynı oldu. Koronovirüs e, yaklaşık on aydır hayatımızda. Bu süreç sizi nasıl etkiledi?
İnan ki zamlar çok yüksek. Misal aldığımız, e, geçen sene aldığımız fiyatlarla bu seneki fiyatı kıyasladığımızda yani yüzde elli, yüzde altmış zam var. Memnun değiliz.
Peki vatandaşın talebi nasıl? Bu talebe yansıdı mı?
Ya vatandaş da e, tabii ki fazla dışarı çıkamıyor. O da ister istemez pahalılıktan şikayetçi. Yani zamlar, bu zamlar hiç iyi değil, haberiniz olsun.
Siz neler satıyorsunuz?
Yani bizim kelle paça, mercimek, tirit var. Şimdi kuru fasulye pilav var. Misal geçen sene aldığımız mercimekle bu sene kıyasladığımızda yani yüzde yüz fark var neredeyse. Ama değil harman zamanı şimdi. Yani şimdi eğer zamlar böyle olunca üç ay kışın nasıl olacak bu zamlar?
Kelle paça Şanlıurfalılar için de vazgeçilmez bir lezzet. Kor-
İlaçtır, bir antibiyotik ilacıdır. Yani nasıl grip olursun, doktora gidersin ya. İnancın olsun, müşterime tavsiye ederim. Yanıma gelsinler doktordan önce. Ondan sonra doktora gelsinler.
Peki koronovirüs öncesi kelle paçada fiyat neydi, şu an nasıl?
Ya kelle paça son üç senedir hiç zam yapmadım. Yani inat olsun diye yapmadım. üç senedir on beş lira, halen on beş, halen on beş. Herkes zam yapıyor ama ben yapmayacağım.
Peki diğer ürünlerde nasıl fiyatlar?
İnan ki mercimek de aynı neredeyse. Eski eski son iki seneye beş milyon, şimdi altı milyon. Ya bir lira zam yapmış. O da ekmekten dolayı yani mercimek yüzde yüz yükseldi tabii ki. Onu üzülüyorum. Söylemekte bile üzülüyorum buna.
Koronovirüs yaklaşık on aydır hayatımızda. Bu süreç sizi nasıl etkiledi?
Hocam bu süreç çok zordur. Yani piyasa durgun. Yani ekonomik sıkıntısı var. Hastalıktan dolayı kimse çıkmıyor. Yani mücadele ediyoruz.
Peki virüs e, ve ekonomik olumsuzluklar fiyatlara yansıdı mı?
Hocam fiyatlar bayağı yükseliş var.
Koronavirüs öncesi bir dürüm ne kadardı, şu an ne kadar?
Hocam ciğer dürümü on beşe veriyorduk, şimdi on yediye veriyoruz. Şimdi ciğer yani gittikçe yükselişe geçiyor. Çünkü kesim yok.
Kuşbaşı da fiyat nedir?
Hocam kuşbaşı dürümünü yirmi milyona veriyorduk, şimdi yirmi beşe veriyoruz. Yani üç beş lira her, her esnada zam geliyor yani.
Bu süreçte en çok zam yiyen ürün hangisi oldu?
Sadece kuşbaşı, ciğer, bunlar, ondan sonra kuyruk olsun. Bunlar hep çok zam yedi. Şimdi
Peki, peki hem virüs hem fiyatların yükselmesi müşterileri nasıl etkiledi? Talep nasıl, düştü mü?
hocam bayağı düşüş var. Yani düşüş yani etkili. Niye böyle diyorlar? Bize diyor ki yani ciğer bağlı. Yani bizden bir şey alakası olmayan şeyi bizi de etkiliyor yani.
Abi tüp bitti ben değiştirdim vereyim.
Koronavirüs süreci sizi nasıl etkiledi?
Bizi çok kötü etkiledi. Fiyatların fahişle yükselmesi. Yani sattığımız malı fiyatı geri alamıyoruz. Müşteriye de her gün fiyatı zamlandıramıyoruz. Sonuçta dürüm satıyoruz biz burada. on sekiz lira aldığımız tavuğu şu anda fiyatı on altı on yedi lira olmuş. Gene aynı eski fiyata satıyoruz. Yani boşu boşuna hamallık etmiş oluyoruz. Hizmet sıfır. Yani
Peki burada neler yapıyorsunuz?
burada tantuni dürüm yapıyoruz, köfte yapıyoruz. Urfa'nın yöresel yemeği rolaz yapıyoruz. Nohut yapıyoruz. Bunları yapıyoruz.
Vatandaşın talebi nasıl şu anda?
Vallahi şu anda ekonomik çok sıkıntı. Şu anda adam altı lira yemek yiyor, onun bile pazarlığını yapıyor bizden. Böyle.
Peki koronadan önce fiyatlar nasıldı? Şu anda köfte, ekmek, lolaz, nohutta fiyatlar ne?
Ya en basiti bir yumurta kolisi oldu. Geçen hafta on dörde on ikiye aldığımız yumurta şu an yirmi iki milyon. Ne oldu yani bu kadar yükseldi fiyatı? Tavuk desen aynısı. Yani turşu biber desen aynı. Kağıt desen aynı. Peçete desen aynı. Her şey fahiş yükseldi. E biz de onu müşteriden talep edemiyoruz. Şimdi adam öğrenci gelmiş burada yemek yiyor beş milyon altı milyona. E sen öğrenci desen yedi sekiz lira, adam diyecek ki baba ne yapıyorsun sen yani. Sonuçta öğrencinin cebindeki bütçe belli.
Nohut ve lolaz dürüm ne kadar şu anda?
Nohut dolar durum altı lira.
Korona öncesi nasıldı?
beş lira veriyorduk. Yani lonu, her şey iki katına çıktı. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz yani.
Köfte ekmekte durum nedir tantuni'de?
Köfte, ekmek, tantuni dürümü yedi lira. Bunun öncesi altı liraydı evet.